Abi sırf sizin için yedi yüz doksan dokuz kupon harcadım. Adımı söyler misin videoda? Kalplerdesin, adım Can Karakuş. Selam bebeğim diye göndermiş. <laughs> Merhaba arkadaşlar, Teneke Kafalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Bugün tekim. Osman yolculukta, Aydın kardeşimizin de biraz işi var. Doğukan'ın da biraz işi var. Bugün tek yöneteceğim. bir ve bir turnuva şeklinde yapacağız arkadaşlar. Kısaca size özetleyeyim turnuvanın nasıl gerçekleşeceğini bu sefer. Geçen haftadan farklı olacak. bir ve bir sadece gömme üstüne bir etkinlik yapacağız bu hafta. Şimdi isterseniz hemen etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk mücadelemize başlayacağız. Kronos Winsmoke. Oo, Povu geldi. Povu geldi. Winsmoke'un Povu geldi. Tehlikeli. Çok tehlikeli. Vallahi tehlikeli adam. Hemen uçmaya geldi. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Ama gömemez. O silah gömemez çok iyi atmazsa. Pas geçip uçması lazım. Kötü bir seçim mi? Kötü bir se- Ne yaptın? Aa, oo. Ne yaptın dedim ya. Ne yaptın dedim şu adama. Ne yaptın dedim. Beni resmen rencide etti ya. <laughs> Şimdi ikinci mücadele Kerem ve Kimsesiz. Direkt yanına uçtu Kimsesiz. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Oo, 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 aa. <laughs> Ne oldu lan? Direkt gömdü. Biraz heyecanlanaydık ya. Şimdi Dozza Dark Lord'a karşı bakalım ne olacak. Dark Lord geçen yaptığımız etkinliğin finalisti bildiğiniz gibi. Denedi. Dozza denedi ve şu an bence Dozza kaybetti. Dark Lord'un şu an güzel bir şansı var. Güç bahanesi olamaz burada arkadaşlar. Burada Dark Lord güç bahanesi yapamaz. Şu anda oyunu kazandı. Ama neden buzluyor bilmiyorum. Yanına uçup buzladıktan sonra mı uçacak acaba? Yanına uçup gömerse oyun şeyde, Dark Lord'da.
Dark Lord. Dark Lord yine finale mi gidecek? Bu sefer birinciliği mi istiyor? bir bir P O bastı. Evet Dark Lord. Dark Lord. Dark Lord. Dark Lord. Dark Lord. <laughs> Yine yine ilk turu geçti bakalım Dark Lord. Şimdi ilk turun son maçı Teneke Reis ve Emre birbiriyle karşılaşıyor. Bakalım kim alacak? Emre maalesef kaybedecek. Maalesef kaybedecek internetinin kötülüğü yüzünden. Ve Teneke Reis zafere mi koşacak yoksa kendini mi gömecek? Ve ben bunu gömdü sayıyorum ya. Buna yapacak bir şey yok çünkü A F K. Yapacak bir şey yok ve burayı da Teneke Reis kazanmış oluyor. Şimdi ilk yarı final müsa- müsabakasındayız. Winsmoke kimsesize karşı ilk iki turun yenenleri. Bakalım ne olacak? Kimsesiz su silahıyla girmiş. Şu ana kadar gelenlerin aksine. Bence güzel bir seçim. Kötü bir seçim değil. Ben de bomb'dan yanaydım. Yani P O V'un gelmesi biraz zaman aldığı için burada diğer silahlar kullanılabilir. Ama ben olsam şeyle gelirdim herhalde. Yine ben de Newton'la gelirdim ya. Oynayan oyuncularda genel bir hata. Ee, oo, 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 oo. Ben de su silahıyla gelirdim. <laughs> Ben de su silahıyla gelirdim artık. Şimdi Teneke Reis ve Dark Lord. Doz'da yenmiş Dark Lord. Teneke Reis de Emre'nin internete gitmişti şanssızlık yüzünden. Emre yenmişti onu da. Teneke Reis'ten e, şeye Mars'a bir uçak <laughs> göndermesi. Mars'a keşfe gitti Teneke Reis. Ve Teneke Reis ölümünü hazırladı resmen Teneke Reis. Mükemmel bir atış Dark Lord'dan. Gerçekten gömüyü iyi attı. Harbiden iyi attı. Basit bir atış gibi gözüküyor ama orada arkadaşlar gücü birazcık fazla atsın sola doğru uçar gider. Rüzgar iki buçuk olduğu için ve Dark Lord'u burada tebrik ediyoruz. Teneke Reis maalesef bu etabı kaybediyor.
Finalin ismi Kimsesiz ve Dark Lord. Kimsesiz Dark Lord'a karşı. Şimdi güçlere bakıyoruz. Güçlerini kontrol etmeyi unuttum. Umarım fazla bir güç şeyi yoktur ya. Vallahi unuttum. Her neyse. Kimsesiz Dark Lord'a karşı bakalım kim alacak. Kimsesiz çok net zaferlerle geldi. Harbiden çok güzel oynayarak geldi Kimsesiz. Bakalım bu turda ne yapacak. Şimdi sol taraftan normalde silah gömmüyor. O güvenceyle oyuncular e, şey yapıyorlar. Sol taraftan uçup soluna düştüğü zaman kendisini gömeceğini tahmin etmiyorlar. Ama kimsesiz bak. Yine aynı taktik kimsesiz de. Yine aynı taktik. Kimsesiz de yine aynı taktik. Bu adam çözmüş. Bu adam çözmüş. Geldi mi? Gelmedi. Bu sefer gelmedi kimsesiz. Ama senin oyun tarzını sevdim gerçekten. Kimsesizin oyun tarzını sevdim şu anda. Çok uyanık oynuyor. Bu adamın yaptığını kimse yapmadı. Herkes P O V silahıyla geldi. Bu adam P O V'u olmayan direkt düz atışı iyi olan bir silahla gelmiş. Ama o silahın P O V'u gelirse kimsesiz tehlikede demek. Yanına geldi. Şu anda Dark Lord onu gömecektir. Çünkü uçması yok. Gömmesi lazım. Uçması yok. Yanlış bir seçim bence. Uçması olmadığı için gömseydi uçamayacaktı adam. Mecbur düz geçecekti. Bir dahakine uçarsa sıra tekrar sendeydi. Oo, kimsesizden ooo. Oo, kimsesiz. Bak çok iyi oynadın dostum. Gerçekten çok iyi oynadın. Ama çok iyi düşündün ama şanssızlık. Gerçekten seni tebrik ediyorum kimsesiz. Ve bu senenin kazananı da bu sene ne ya? Kaç? <laughs> Bu etkinliğin kazananı da Dark Lord oluyor arkadaşlar. Geçen etkinliğin yarı finalisti bu etkinliğin finalini kazanıyor ve kimsesiz tebrikler kardeşim diyor. Biz de sana çok teşekkür ederiz kardeşim. Bu centilmenliğin için ve güzel oyun için. Tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz centilmenliklerinden dolayı. Hak ettin diyor. Aslında kimsesiz de hak etmişti. İkisi de hak etmişti. Güzel oyundu. Bu arada tüm katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tip etkinlikler sadece bizim kanalımızda olmayacak arkadaşlar. Mint Kristal ve The King kanallarını da ziyaret edebilirsiniz. Bu arada birkaç videodur söz verip de unuttuğumuz İbrahim kardeşimize buradan selam olsun. Maalesef bu videoda da unutmuştum. Montajla eklemek zorunda kaldım. Ve yarışma çeşidi hakkındaki önerilerinizi aşağıda yorumlarda bize bildirebilirsiniz. S iki yüzdeki etkinlikleri söylediğiniz önerilerinizle belki şekillendirebiliriz arkadaşlar. Tekrardan kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.